Aa, başlamış. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'da işte yeni karakter gelmiş TRUNK, onu açtık arkadaşlar. Yeni güncelleme geliyormuş. Topla Sopasıyla bir işbirliği yapmışlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bu arada video sesi belki gelmeyebilir. Ses değiştirici kullanıyorum ondan dolayı. Gel şimdi içeri. Dondurma da yiyorum ondan dolayı inşallah canınız çekmez. Tamamdır. Aldık bunu. <clears throat> Kimse yok mu ya? Koskoca harita yani. Kimse yok mu ya? Dominik. Uy, şu Rosa'nın kostümünü çok beğeniyorum ya. Ay Rosa dedim Lola. Ya. Araya alırım. Malım ben. Ben harbi şey yapıyorum. Gel buraya. Ananı avradım. Ya abi can çok azalmış ama ya. Ya Trump. Ya çok azalmış ama ya. Böyle iş mi olur ya? Gerçi sen şuradan. Bir şey mi seçsek? Kim ola? Mortis'le savaş topu girelim. Size ben Mortis yeni odamı göstereceğim. Ben Mortis prosuyum arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şaka yaptım. Gel bakayım. Neyino? Vur. Ay. Ah, ah, ah. Ay. Ne?
Adamsın. Ya bu ne ya? Karamele koltuklarla oynayalım. Şu kasayı açmışlar bende yok ya. Arkadaşlar ben Kaze'nin olduğu zamanlar ben oynamıyordum. Ne? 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 Şaka yap, şaka mı? Ben yapıyorum Edgar. Üç karakterinin birleşimi ya. Ye ye, aynen ye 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 ye. Ya eksik. Eksile gelsin. Arkada böyle bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ben bilerek ses değiştirici kullanıyorum. Yani sesim videolarda biraz değişik çıkıyor ondan için. Ondan için. Türkçe'ye bak. Ya öl Ali sen öl ya. Tamam. Bu maç bizde. Aha orasını. Ya Rabbim! Ya! Ben bu gece sonunda kapatacağım. Bir iki el daha atacağım çıkacağım. Yeter ya. Baksana. Dur. İmparator yeter. Ya bu herkes imparator olmuş.
Arkadaşlar bu da benim yan hesap. Göstereyim, 25 tane karakterim var. Bu benim yan hesap arkadaşlar. Bu arada siz durun bekleyin. Şunu açalım. Şunu açalım. Ya. Arkadaşlar burada kulübümüze gelin. Gereken kupa 4000 arkadaşlar. Kulübü etiketi de hatta burada. Gelin. Gelmeyeceksiniz de gelmeyin. Çok da umurumda. Şaka. Neyse arkadaşlar bir iki daha bu sana olsun. Of of, karnım ağrıdı ya. Aslan donk. Ya. Ya. Sen illa oradan çıkacaksın ki. İlla oradan ben çıkarım. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Yarın öğle namazından sonra yani yarın saat 2:30 gibi PUBG Gameplay videosu gelecek. Görüşürüz. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.